Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balon şişiriyorduk. Balon şişiriyoruz. Gördüğünüz gibi balonlar burada. Hadi başlayalım. Belki şişiririm, belki şişiremem. Şimdi bir tane seçiyoruz. Tamam. Bu video biraz uzun sürebilir. Ama bir şey yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama belki yılan yaparım. Zormuş. Çok zor. Bu kadar yeter. Çok yaptık. Yapamıyorum daha. Ben bunu nasıl bağlayacağımı bilmiyorum ama.
Saçlarım çok kötü olmuş.
Ben bunu nasıl bağlayacağım? Ah. Yes. Yes sir. Hadi bak. Yılanımız oluyor mu? Tamam, yılan oldu. Birinci yılan oldu. Bunu kardeşime vereceğim. Belki sizlerle kardeşimle de video yapabiliriz. Bunu buraya koydum. Şimdi yine kardeşime yapacağım. Sonra da kendime yapacağım. Hoppala. Bir tane ağlama sesi duyabilirsiniz. Sonra benim kardeşim uyanınca ağlıyor çünkü. <laughs> Arkadaşlar uçtu. Arkadaşlar bu çok zor. <laughs> Buraya kadar yapıyormuşum video. Bu ne ya?
Yapamıyorum. Az yaptım da. Çok sert. Bunu palyaçolar nasıl yapıyor acaba? Tamam. Bu sefer bağlayabilecek miyim acaba? Bu sefer bağlayamadım. Ama şimdi belki bağlayabilirim. Hadi. Şimdi acaba kılıç mı yapsam? Çok sert. Elim kızardı bakın. Bağlayamazsam belki başkalarına bağlatırım. Şimdilik bağlatayım. Geleceğim. Tamam şimdi. Bağlanıyor. Yes, sure. Nasıldı? Neyse. Alıyoruz. Bu yılanımız da tamam. Şimdi geldi benim kendi yılanıma. Hangi renkle yılan başlasın? Şu renkle başlayacağım.
Çok sert bunlar. Bunlar zor. Yoruldum vallahi. Çok zor. Siz de belki bunu küçükler izliyorsa siz de belki yapamazdınız. Ama büyükler izliyorsa bu videoyu belki yapabilirdi. Aha. Tamam. Ay. Biraz söndü ya. Ben bunu biraz daha şişireceğim. Bu kadar yeter herhalde. Bu sefer de başka birisine vereceğim. Bu arada bu video 10.000 like gelirse Roblox'ta Doors'ta oynayacağım. Yeni belki hesap açıp oyun oynarım. Tamam. Yardım istemeye gidiyorum şimdi. Buradan belki köpek de yapabilirim. Aldık. Bu köpek olmayabilir belki. Benim yılanım da bitti. Diğer yılana geçiyoruz.
Bu galiba patlamış. Bakalım patlamış mı, deneyelim. Patlamış mı? Herhalde patlamış ama. Ana patlamış değil herhalde. Ana. Herhalde patlamış değil. Şimdi yine destek almaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar yine yardım aldık. Tamam. Diğerine geçiyoruz. Kardeşim daha fazla oldu. Neyse. Ah. Çok zor. Herhalde. Zor bence, zor. Zor. Büyüklere göre kolay olabilir belki. Ama belki onlara da zor olabilir. Aha. Arkadaşlar bitti kesin. Evet. Belki kışkırtma, aileme kışkırtma videoları da yapalım. Ya da kuzenime. Evet, kuzenime. Kışkırtma videosu. Videoyu da benim başka birisi çeker. Ama yok. Kamerayı koyalım direkt. Kamerayı da görmediği bir yere koyalım.
Arkadaşlar çok sinirliyim şu an. O kadar zorlaşınca sonra da gidiyor. Uçma lütfen. Destek almaya yine gidelim. Arkadaşlar bu arada oldu. Buraya kadar izlediniz arkadaşlar yani. Abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle.